Ay, açamamışım. Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba, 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 merhaba. Bugün ailemleyiz böyle. <laughs> Bizi göstermesem. Neyse. If, bugün yeni ev aldık. Onu çekiyoruz. Böyle inşaat etme kısmını göreceksiniz. Kapıyı açalım. Evimiz böyle. Ee, kaç artı bir ailem de ben de bilmiyorum. Böyle. Çok büyük. Burası benim modalarım olacak. Çünkü ben modayı çok severim. Burada iki tane mutfağım. Hem mutfak hem salon olacak. Çünkü çok büyük yani. Hem spor olacak. Ben öyle istiyorum. Annem de öyle istiyor. Ama babam da öyle istiyor. Ama kardeşlerim illa olacak olacak diyor. <coughs> Burası böyle mont falan asmalık bir yer. Burayı her yere sıfırlayacağız. Neyse. Şimdi de yukarıya gidelim. Heh, geldik. <coughs> Herhalde annem de geliyor şu anda. Kızım kızım. Ee, anne. Burası annemlerin odası herhalde. Çok büyük onun için. <coughs> Ay, su almak lazım. Neyse. Burası kardeşlerimin odası. Yum, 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 yum. Nereden biliyorsun? Belki bu oda bizim olur. Onlar annemlerin. Ben bile almıyorum. Ha, doğru. Burası benim odam. Ya benim odamın penceresi yok. Ağlama ağlama her şeye. Burası da benim. Ya orası benim odam olsun. Hayır, benim odam orası. Ha, neyse benim odam da güzel. İki kız oldunuz, beni dışlıyorsunuz. Anne bir kardeş yapın. E var ya kardeşin bir tane bebek evde ya. Eski evimizde. O da erkek.
Burada karakterleri tanıtmayı unuttum. Evet, şimdi bunun yaş ve ad ve burçlarını tanıtacağım. Bu baba biliyorsunuzdur. <laughs> Az önce. Onun için bu baba adı Mert. Ee, yirmi yedi, yirmi, ne yirmi beş, otuz beş yaşında. Bu da Sonser. Kendi ismimi taktım. Neden bilmiyorum. Aslında biliyorum da neyse. Ee, bu da otuz iki yaşında. Ee, Burcu terazi. Bunu da e, ikizler bu arada. Bu da Eda. Ortanca abla. Bir tane daha bebek var ama onu getirmedim. Neyse. O da işte bebek adını koymadım. Ee, bu da Eda. Burada isimlerini unutabilirim şu ikilerin. Çünkü bir çok alışmıyorum öyle isimlere. Onun için değiştirebilirim yani. Ama bunu unutmam. Evet, bu da iki te, <laughs> Yengeç burcu. Unutuyorum böyle işte. Yengeç burcu. Ve on dört yaşında. Bu ise beş yaşında. Bu da dört yaşında. Ee, bunun adı <coughs> bunun adı Mik. Bunun adına Mila. Uyumlu mu uyumlu. Burada sesim böyle cır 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 gelebilir. Çünkü tablet kalemiyle oynuyorum. Ee, onun için böyle sesler gelmesi çok normal. Neyse, hadi geçelim. Üf, neyse. Hadi burayı yapsın ailem. İki güne hazır. Hmm. Piu. Evi yapıyoruz. Önce girişi.
Sokak lambası alacağım. Sokak lambası yok mu? Ben aslında bu evi yapmıştım. Ama yani yarısını yaptım bu arada. Yarısını yapmıştım. Ama böyle karakter tam da yapacakken sıfırlandı. Onun için yapamıyorum. Işık koyacağım şimdi. Bulur. Böyle taş ama buraya sığmadığı için buraya, buraya küçük taşlardan koyacağım. Bu arada yeri, yerimi de söyleyeyim. Böyle ağaç olan yer ve yapraklar e, görüyorsunuzdur ekranda. Hatta durun. Burası ve bunu seçtim ve bunu seçtim. Belli olmadıysa renk değiştireyim. Böyle. Burası ve burası, burası. Burayı seçtim. Şimdi ben burayı yapayım, geliyorum. <laughs> Birazcık şakalar. Tek de bunu açıyoruz. Yani. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu sanki birisinden çıkıyor gibi. Bu diyeceksiniz ki bu ne? Sokak, sokak hayvanları için. Ama bunu buraya değil. Buraya koysak daha güzel. Ha, koyamıyor. O zaman git. <laughs> İyilikten iki saniye sonra. Neyse çiçek birazcık böcek. Arkadaşlar şimdi girişin son halini göreceksiniz. Şimdi annem bitmiş halini gösterecek dedi. Ben hiçbir şey görmedim. Sadece şuralardan ufak bir şey görüyorum. Ama o kadar güzel olacağına inanmıyorum. Annem şu anda aşık olmuş gibi bakıyor. Evet, çarpsın. Evet. <coughs> Lan? Bu ne? Kızım lan manlı konuşma, ağzına ederim. Şimdi edemezsin. <laughs> Arkadaşlar güzelliğe bakar mısınız? Burada bir tane ağacımız, burada bir tane ağacımız. Burada böyle şeyler uçurtma. Oo. Burada ne? Filiz mi bu? Filiz mi? Gireyim. Daha burası. Daha burası. Ee, burayı yaparlar mı bilmiyorum. Daha burası. <coughs> Burası, burası var. Burada bu iki yer annemin hobi, benim hobi odam olacak. Hiç kardeşlerimi düşünmeyeceğim. <laughs> Çünkü onların odası zaten güzel olacak. Evet. Arkadaşlar annemler çok yorulmuş ve yemek yiyeceğiz ve saat sekiz olmuş zaten, birazdan yatacağız, havada kararır. Kararır dedikten sonra kararmış bile. <laughs> Şöyle sokaklanmamız anca var. Kardeşlerim gelsin şimdi. Görecek misiniz? Canlarım. Evet, hadi açın. Bir, iki, üç. Wow. Wow. Bunlar bizim mi şimdi? Oley. Bu kimin? Bize mi? Hayır, o ablanızın. Evet bakın. Elektronik. Ya of ya, neyse. Çok güzel burası. İmona. İmona ne kızım? Oğlum. Boş ver anne, boş ver. Hiçbir şey bilmiyorsun. İmona vay canına bu arada. <laughs> Kızım ne yapıyorsun? Aç şunu. Anne. Boş verin. Kardeşinizin yüzünden ağlamayın. <coughs> Arkadaşlar çok acıktık. Onun için midemiz bulanıyor. Din don din. Kapı çalıyor. Annem şimdi kapıya bakacak. Burada yemek yemek için buraya yer koyduk. Kurduk. Yani Z kuşağı olmanın sorunları. Yemek sipariş etmiştik. O geldi herhalde.
Reklam. Sakın ama sakın abone olmayı unutmayın. Her zaman unutuyorsunuz. Abone olun, abone olun, abone olun. Ne olur. Ama lütfen. Ya saat on, onda falan döneriz dediğin saat kaç oldu? on iki. Ve ben bu çocuğa bakamıyorum. Süt veriyorum ama anne sütü istiyor. Onun için daha buralara geldim. Ve burada da kalmayacağım. Otelde kalacağım. Al şunu kankacığım. Burada burnunun kankası. Al şunu kankacığım. Ay sen aldın teyze. Bana teyze demedim. Lan bu çocuk daha iki aylık. Ne yapayım yani? Ne biçim ya? Yani ağla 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 yer, nereye kadar? Annemi şimdi anlıyorum. Şimdi anlıyor, anlıyorum. Hmm. <laughs> Neyse. Çocuğu tanıştım. Ee, arkadaşlar bu benim en bücürük kardeşim. Neyse yemek gelecek. Biz yemeğimizi yiyip burada yatacağız. Onun için çok bir şey çekmeyeceğim ve yarın gene çekeceğim. Onun için iyi geceler hepinize, hepinize. Böyle yapıyorum ve görüşürüz diyorum. Hello guys, bye bye guys.